Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk kanal tanıtımı videosuyla karşınızdayım. Ondan önce, videoya geçmeden önce video like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kanal tanıtımı videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar 28 abone olduk. Sizlerden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar ben 30 abonede kanal tanıtımı başlatacaktım. Olsun arkadaşlar. 28 abone de iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk kanal tanıtımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Aras Gök yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 abone. Bu Aras Gök'ün kanalına abone olursanız, yani arkadaşlar Aras Gök'ü 10-15 abone yaparsanız sizlere siz adamsınız. Sizlere de kalp atacağım arkadaşlar. 10-15 abone yapın Aras Gök'ü. Arkadaşlar bugünkü kanal tanıtımı videomuz bu kadardı. Bir dahaki kanal tanıtımı videosuyla görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.